Gelmiyor bana, kolay geliyor. Ve ben kolay bir şekilde Tanrı'ya şükürler olsun yapıyorum. E, o yüzden bundan önce de e, bir imanlara yani yapmıştık işte bir mutfak bir banyo. Tanrı'ya şükürler olsun şimdi kullanıyorlar. Rab onlara hayır dua versin. Ne kadar güzel. Yani ben seviniyorum. Bakıyorum bir, bir yaptığım bir şeyin işe yaradığını gördüğümde, yani onun faydalı bir işe dönüştüğünü gördüğümde mutlu oluyorum. Aslında benim ücretim o, biliyor musunuz? Bakın ister inanın ister inanmayın. Yani şimdi şöyle düşünün ya. Bir ressam düşünün, tamam mı? Adam bir resim yapmış, gö- götürüp baş köşeye koymuşlar. Bu ressam gelse bu resmi görse orada baş köşede ne kadar sevinir, ne kadar mutlu olur. Niye? Vay, aa, benim yaptığım resme kıymet vermişler, değer vermişler, baş köşeye koymuşlar. Ama o resmi depoya atsalar ressam çok üzülür. Neden? Adamın emeği çöpe gitmiş oluyor. Yani bu depoda duruyor olması onun bir kıymetli olduğunu göstermiyor ki. Çöpe gitmiş oluyor. Kimse görmüyor çünkü. Ressam resim niye yapar? İnsanlar görsün diye yapar. İnşaat işi, yani bu benim yaptığım işte bu dikinti işleri diyorlar Azerbaycanlılar. Yani inşaat işi diyelim. Yani bu inşaat işi, dikinti işi insan niye yapar? Onun kullanıldığını görsün diye yapar. O yüzden de ben benim yaptığım herhangi bir işi birileri kullandığı zaman acayip mutlu oluyorum. Yani çok seviniyorum. Neden? Yaptığımın işe yaradığını görüyorum. Anladınız mı? Yani bana, beni mutlu eden, yani benim ücretim bu işte. Yani ücretim bu benim. Yeter ki o yaptığım şey işe yarasın, insanlar mutluluk içinde kullansın onu. Benim başka bir derdim yok. O yüzden de para, pul, bilmem ne falan hepsi boş boş işlerdi. Alıyorsun, harcıyorsun, kullanıyorsun, bitip gidiyor. Ama insan değeri ve insan kıymeti bitmez gitmez. Karşıdaki insan bilmese de Tanrı biliyor ya, önemli olan o. Şimdi bazı insanlar diyor ki ya işte yapıyorsun ediyorsun, insanlar sana bırak yani sevinmeyi, yani şey, bir de kalkıp lanet ediyorlar. Ya etsinler. Problem değil. İyiliğin adının iyilik olmasının bir şeyi var değil mi? Yani sebebi var. İyiliğin adının iyilik olmasının sebebi hiç ondan bir karşılık beklenmemesi demektir. Karşılık beklenmemesi demenin manası maddi değildir ki. Aynı zamanda manevidir. Yani birilerinin sana küfredeceğini de düşünebilirsin veyahut da yani hakaret edeceğini de düşünebilirsin. Dedikodunu yapacağını da düşünebilirsin. Yani bunların hepsini yapıyor olabilir senin iyilik yaptığın bir yer. Bunları yaptı diye sen piş, pişman olmamalısın. Eğer sen pişman olursan işte yaptığın iyilik olmuyor. Zaten sen onu o zaman iyilik olarak yapmış olmuyorsun yani. Sen onu niye yapmış oluyorsun? Ya bana benim önümde düğmesini iliklesin. Yani bana hürmet göstersin, saygı göstersin. Bunun için yapmış oluyorsun. O yüzden de bu doğru değil. Siz iyiliği yapacaksınız. Karşıdaki ister küfreder, ister Allah razı olsun der, ister hakkınızda dedikodu yapar, ister sizi dövmeye kalkar, hiç problem değil.
Siz yaptığınız işten pişman olmayın. Yaptığınız işten pişman olduğunuzda ne oluyor? Şu oluyor, o hayır dua, yani yaptığınız iş size bir hayır dua, yani Tanrı tarafından onun bir karşılığı olacak. İşte siz o karşılığı alırken alıyorsunuz, sonra da götürüp şeytanın kucağına bırakıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Pişman oldunuz ya. Ya pişman olduğunuz için şeytanın kucağına bırakıyorsunuz. Yani bu bana lazım değil diyorsunuz artık. Pat götürüp o iyi, iyi, iyiliği, yani hayır duayı götürüp şeytanın kucağına bırakıyorsunuz. O yüzden de ben kendi adıma konuşuyorum. Bugüne kadar yaptığım hiçbir şey için pişman değilim. Bana yani hakaret de etseler, küfür de etseler, hakkımda dedikodu da yapsalar hiç önemli değil. Hatta aynı insanlar tekrar bir daha benden bir istekte bulunsa ben onu da yapıyorum. Yapmışım yani, çoğuna yaptım. Yani çoğuna derken isteyene yaptım. İsteyen hiç kimseye geri çevirmemişim. O demiş işte abi işte kusura bakma işte o zaman böyleydi. E ben onları unuttum, hiç aklımda bile değil diyorum. Ne lazımdı sana, ne lazım, pat yapıyorum. Anlat, anladınız mı demek istediğimi? Yani bunu size sizin için söylüyorum. Kendimi anlatmak için söylemiyorum. Yani sizler birilerine bir şey yaptığınızda o insandan kötü bir muamele görmüş olsanız bile kesinlikle pişman olmayın. Kesinlikle işte bunu da yani niye yaptım bu insana demeyin. Kıymet bilmeyen insana iş yapmak olmaz demeyin. Çünkü siz onu iyilik olsun diye yapmıştınız. İyiliğin adı karşılıksız olduğu için iyiliktir. O yüzden de karşılığın adı para veya hürmet değildir. Karşılığın adı Tanrı'dan sana gelecek olan hayır duadır. O yüzden de Tanrı'dan aldığınız, o kucağınıza aldığınız hayır duayı pişman olmayın ki o hayır duayı tekrar şeytanın kucağına bırakmayın.